Biz T-Soft tarafına geldiğimizde bir birim sattığınız bir tarafta şu an milyonlar satıyorsunuz. Büyüme marka ile birlikte oldu ve altyapı ile birlikte oldu. Sportinn Türkiye'de şu an 13 şehirde 23 farklı Nike mağazasıyla faaliyet göstermekte olan bir marka. Sportinn.com.tr ise bu markanın online yüzü. Bu tarafta bir Nike mağazasında bulabileceğiniz tüm ürünleri fazlasıyla Sportinn'de bulmak mümkün. Limited Edition dediğimiz sınırlı sayıdaki ürünler de Sportinn'de satışa sunuluyor. T-Soft'a geçmeden önce biz kendi yazılım ekibimizle birlikte ilerliyorduk. Hem insana dayalı bir iş olduğu için daha zor, hem de maliyet bakımından optimize bir yapı değil. Onun yerine daha hızlı, kapsamlı bir yapı arayışındaydık aslında. Bu yapıyı da biz T-Soft'ta bulduk. T-Soft'u tercih etmemizdeki temel neden T-Soft'un sunduğu kapsamlı e-ticaret altyapısı ve kullanıcı dostu arayüzüydü. Dijital dünyada insanlar her şeye çok anlam yüklüyor ve çok kompleks bir yapı var gerçekten içeride ama bunu kolay bir dille izah etmek T-Soft'un panelinde karşılığını bulduğumuz bir şeydi aslında. T-Soft tarafındaki kampanya modülü o kadar kapsamlı ki gerçekten indirim odaklı iletişimler yapmaya başladık. Bu iletişimlerimiz de Kadınlar Günü gibi Türkiye'de ticari günler ve aynı zamanda Nike'ın özel branding günleri olan Air Max Day gibi günlerde yaptığımız iletişimlerle çok ciddi talep gördük. Bu kampanya modüllerinin herhangi bir problem olmadan direkt panelden tanımlanarak kullanılabiliyor olması gerçekten çok fayda sağladı bize. Bu koleksiyonları da tabii ki bir şekilde e-ticaret pazarına sunmanız gerekiyor. Bizim ERP'ye bağlı kalmadan bu kategori yapısını, bu koleksiyonları e-ticarete sunabilmemizi sağladı aslında T-Soft. T-Soft'un en büyük katkılarından bir tanesi de müşteri geri dönüşlerini toplayan modülü oldu. Müşteri feedbacklerini ufak, çok ufak teşvikler vererek aslında müşteriye sağlıklı geri dönüşler elde etmek mümkün. Yani müşteriyle aslında bir noktada konuşmaya başlıyorsunuz ve bu bir argüman haline geliyor ve oradan gelen geri dönüşlerin önemi aslında sizin geliştirme notlarınız haline geliyor. O yüzden müşteriyle iletişimde kalabildiğiniz o modüller çok önemli. E-ticaret bir maraton, hızlı başlamak önemli ama sürdürülebilirlik de düşünülmeli. O yüzden bu tarafta zamansız bir tasarım da aslında işinizi büyük ölçüde kolaylaştırıyor. Uygulayacak partner firmanın da ayrı bir önemi var. Ona ayrı bir parantez açmak gerekir. Frontend olsun, uygulamanın metotları olsun çok önemli. Burada sağlıklı, istediğiniz portreyi, istediğiniz ışığın altında bakmanızı sağlıyorsanız zaten bu zamansız bir başarı oluyor.